Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce bu yıl on dördüncüsü düzenlenen Kocaeli Kitap Fuarı yarın kapılarını ziyaretçilere açacak. Büyükşehir Belediyesi ekipleri Kocaeli Kongre Merkezi'nde yarın açılacak fuar öncesinde İzmit ilçesi Cumhuriyet Caddesi'nde bulunan yürüyüş yolundaki asırlık çınarlara kitap astı.
Ee, çok mutluyum. Ee, kitap okumamız için böyle fırsat tanıdığı için belediyeye çok teşekkür ederiz.
Çocuğum var on dört yaşında. Her sene geliyoruz. Geçen sene gelememiştik. Bu sene tekrar <laughs> katıldık.
Evet, istediğim kitap vardı.
Hangi kitaplar bunlar?
Şeker Portakalı.
Ağaçların kitap açması nasıl bir duygu, nasıl bir hareket böyle? Güzel mi bu proje?
Evet, bence çok güzel. Ben çok beğeniyorum.
Ağaçların çevresinde bekleyen öğrenciler ve işe gidenler buradaki ağaçlardan binlerce kitabı kısa sürede topladı. Etkinliğe Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve Büyükşehir bürokratları katıldı. Vatandaşlar ağaçlardan kitap toplarken açıklama yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, "Geçen yılda hedefimiz bir milyon ziyaret içerisini açmaktı. İnşallah bu sene açmayı başarırız" ifadelerini kullandı.
Evet, ağaçlar kitap açtı ve e, vatandaşlarımız ilgiyle toplamaya başladılar. Her sene Kocaeli'nde bu oluyor. E, on dördüncüsünü düzenliyoruz. Belki de Kocaeli'nin en keyifli etkinliklerinden bir tanesi bu. Gördüğünüz üzere e, kitap severler ilgiyle dallardan kitap toplamaya başladılar şu anda. E, gerçekten heyecan verici, e, kitaba olan ilgi, e, kitap severlerin sabahın bu saatinde ağaçlardan kitap toplamak üzere çıkarttıkları şu ses, dallarından kopan kitapların sesi. E, umarım bu ses hiçbir zaman Kocaeli'den eksik olmaz ve artarak devam eder. E, bu sene on dördüncüsünü düzenliyoruz. E, geçen yılda hedefimiz bir milyon ziyaretçi sayısını aşmaktı. İnşallah bu sene e, aşmayı başarırız diye ümit ediyorum. Tüm kitap severleri, tüm Kocaeli'lileri, çevre illerdeki tüm kitap severleri bu kitap fuarını ziyarete davet ediyorum.